Büyükşehir Belediye Başkanımız, kaymakamlarımız, müdürlerimiz, belediye başkanlarımız, Kula'nın anlaşılan sivil toplum örgüt temsilcileri burada daha çok. Evet, bugün doğrusu çok da sempatik bir konu için bir arada değiliz. Ama bir arada olmak zorundaydık, bir aradayız. İnsan hep sevdiği işleri yapmaz. Bazen sevmediği işleri de yapar. Bazen hoşa gitmeyen işler de yapar. Bazen yapmak zorunda olduğunuz işler vardır. Onları yapmak zorundasınızdır, yapacaksınızdır. Katı atık tesisi ya da çöplük. Çöplük başkanının gösterdiği manzara çöplük. Katı atık tesisi sahili bir duman kaplıyor. Bu bizim birinci amacı turizm olan bir şehrin manzarası. İşi gücü bıraktık, orada böyle toplantılar yaptık. Bir katı atık tesisi yaptık. Ben gelmeden de biraz önce internete baktım, açılışını yapmış arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 20 tane çöplüğü kapattık, bir tane katı atık tesisi yaptık. Şimdi arkadaşlar, 5 ay falan oldu ben buraya geleli. Kula'dan bana çeşitli talepler geldi. Ne geldi? Bu denizcilerin işi ne olacak? Talebi geldi. Ne geldi? Organize sanayi bölgesi istiyoruz. Talebi geldi. Jeoparkçı bir arkadaş vardı, genç bir arkadaşımız. Neydi onun adı? Erdal. Ha, o harika bir çocuk. O 2-3 sefer bana geldi. Gerçekten peşine düşülebilecek bir rüya, bir hayal, bir ütopya, bir proje. Sonra işte jeotermal bir kaynağımız var, oraya götürdü başkanımız. Orayı gördük. Bir hastane yapmaya çalışıyoruz, onun yer konusuyla uğraşıyoruz. Ama bana bir Allah'ın kulu çıkıp da bu çöplük ne olacak demedi arkadaşlar. Kusura bakmayın, biri çıksın dedin desin. Hepimiz bu pisliğin içinde yaşama alıştık. Rahatsız olmuyoruz. Manisa gibi yerde şehrin dibinde kocaman vahşi depolama tesisi var. Manisa. Arkadaşlar, bir defa bir kısım hayallerden bahsetmek iyi bir şeydir. Başkanım kaç sene önce çöplük için bir teşebbüste bulunmuş, gitmiş, işte avukat bey diyor ki ben bu işi engelleyeceğim. Orada da bir avukat çıkmış demek ki, mahkeme süreçleri kullanarak bugüne kadar geciktirmiş. Eğer geciktirmeseydi ne olacaktı? Manisa'nın bir düzenli atık depolama tesisi olacaktı ve 17 tane bilinen, bilinmeyen bilmem kaç yüz tane vahşi çöplüğü olmayacaktı. Bu mudur? Arkadaşlar, herkes hayal kurar. Herkes en güzelini ister. Ama her zaman hep istediklerimiz olmaz. Efendim bizim bölge yapılmasın. Nereye yapılsın?
Komşu bölgeye yapılsın. Niye? Niye? Yani siz tamam çok değerli bir insansınız, komşunuz değersiz bir insan. Burada doğrusu şudur. En doğrusu, en az zararlısı neyse onu yapalım. Bize yapılmasın, nereye yapılsa? Çöp kim üretiyor? Biz üretiyoruz. Değil mi? Çöpü biz üretiyoruz. Ama arıtma tesisinin, ayrıştırma tesisi, neyse işte adı, tesisi ama benden uzak olsun. Komşuma yakın olabilir. Buna bir sakınca yok. Bu, ben 30 senedir bu işi yapıyorum. Bu tip toplantılarda hep aynı şeyler. Efendim şudur. Niye demiyoruz ki arkadaşlar hep beraber el ele verelim, şu Avusturya'yı başardı. Onu başaralım. Biz Avusturyalı'dan, Avrupalı'dan daha iyi şeyler başarıyoruz. Nerede? Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde. Manisa Ovası'nda. Gerçekten oralardan daha başarılı girişimcilerimiz var. Daha başarılı işler yapıyoruz. Burada ne yapmayalım? Neyimiz eksik? Ne diyor başkan? 50 milyon lira para harcayacağım diyor. Ben Kastamonu'da aşağı yukarı 30 milyon lira harcadım. Peki mevcut çöplüklere kaç lira harcadık? Başka kaç lira harcadınız sizin çöplüğünüze? Kaç liralık bir yatırımınız var orada? Hiç. Hiç. Sadece götürüp döküyoruz. Peki 50 milyon lira harcandığında daha bu çöplükten gaz mı çıkacak? Atık su mu çıkacak? Yoksa katı atık mı çevreye saçılacak? Ben Elazığ Vali Yardımcısıyken orada da çöplükle uğraşıyorduk. Ne yaptım biliyor musunuz? Baktım ki bir yerde çöplük var ama o bölge bütün açık çöplük. Niye? Oraya belediye götürüyor, kamyonlarla çöp döküyor. Rüzgar vurdu bu poşetler bütün ovaya yayılıyor. Tuttum çöplüğün çevresini, o zaman bizim çevre koruma vakıflarımız vardı. 2,5 metre yüksekliğinde tel örgü, kafes telle çevirdim ki rüzgar çöplükteki efendim o poşetleri, kağıtları savurduğu zaman çok rahat savuramasın. O tele takılsın bari belli alan kirli gözüksün. Şimdi arkadaşlar bu böyle değil. Artık imkanlarımız var. Devlet kredi veriyor. Bilmem kaç tane kurum proje inceliyor. Yeraltı suyuna zarar var mı? Havaya zarar var mı? Çevrede organik tarım yapacaksanız zarar var mı? Ulaşımı nasıl? Maliyeti nasıl? 1000 tane süzgeçten geçtikten sonra bir proje Ortaya çıkıyor. Elbette burası herhangi bir açıdan sakıncalı bulunsa ikinci bir yer aranacak. Orada ya sizin evinize yakın olacak veya başka bir komşunuzun evine yakın olacak. Ama bir yerde bu işi yapacağız. Şu anda bir yola girilmiş, ekonomisi yapılmış, projesi, etütleri yapılmış, işte işin 3'te 2 kısmı yolu geçilmiş. 3'te 1'inde de bir sorun çıkılmazsa bu yapılacak. Ve ben başkanımla konuşuyorum, orada 600 dönüm arazi var. 600 dönüm arazisi en fazla 50 dönüm kullanılır. Ben yaptım biliyorum. Geri kalan başkanım o siyah üzüm diyorlar ya, siyah üzüm yetiştirecek bahçeler yapalım, çevreye de örnek olsun. Bu mümkün arkadaşlar, bu mümkün. Biz iyisinin peşinde koşalım. En iyinin peşinde. Avrupa'nın yapamadığını yapmaya çalışalım. Evet. Kula Belediye Başkanımıza söylüyorum. Burada konuşurken arkadaşım birisi de dikkat etmiş. Biraz çekimser, çekingen. Öyle bir şey değil. Çok cesaretli olmalıyız. Doğru bir iş yapıyoruz. Güzel bir iş yapıyoruz. 50 yıldır, 100 yıldır bölgenin başaramadığı bir işi yapıyoruz. Burada utanacak, korkacak, çekinecek bir tarafımız yok. Başkanım beni davet ettiğinde seve seve gelirim dedim ve geldim. Huzurunuza. İtirazlarını da dinledik. O bir kısım hayaller vardır ama gerçeklerle hayaller aynı şeyler değildir. Rakamlar, gerçekler, projeler, etütler, tahliller onların ortaya çıkardığı kısım sonuçlar ve dünya nereye gidiyorsa, dünya nereden geçiyorsa biz de aynı yere gireceğiz, aynı sonuçları yaşayacağız. Bu Manisa'da inşallah bu 17 bilinen, bilinmeyen o beldelerin her birinin bir çöplüğü var. Arkadaşlar kimse buna rahatsız olmuyor, şikayet etmiyor ya. Allah aşkına ya, hangi dere yatağına gitseniz, hangi ağaç altına gitseniz açık çöplüğe dönüşmüş. Bunlardan kimse rahatsız olmuyor. 50 milyon lira harcanarak 40 tane süzgeçten geçerek kurulacak son derece teknolojik, bilimsel bir tesisin çevreyi zehirleyeceğinden bahsediyor. Ya şimdi bilmiyorum, tahammül edip cinayet işleyecek adamlar bu adamlar, burada gördüğünüz adamlar. Niye çevreyi zehirlesin? 50 milyon lira para harcayarak niye çevreye zarar versin? Neden yani? Yani başkan bilmiyorum şey mi? Saplantısı mı var arkadaşlar? Lütfen. Lütfen. Evet. Ben valilik olarak bütün kurumlarımıza sonuna kadar bu proje gerçekleşinceye kadar ama burada bir problem çıkarsa bulunabilecek diğer yerde. Neredeyse bu tesis gerçekleşmesi için başından bu tarafa geldiğimde günden bu tarafa başkana söylediğim bir şey var. Biz katı atık tesisi Öbürü arıtma tesisi, öyle mi değil mi? Şu anda hiç kimse rahatsız olmuyor, o da kimse söylemiyor. Halk konusunda birileri oldu. Gediz'in suyu dördüncü sınıf su. Dördüncü sınıf suyla, bak ikiden fazlasına izin yok. Dördüncü sınıf suyla tarla suluyoruz, meyve üretiyoruz, sebze üretiyoruz ve yiyoruz. Bunları görelim arkadaşlar. Olması gereken şeylerle uğraşalım. Bir kısım boş hayaller, olmayacak işlerin peşinde koşmayalım. Birbirimiz işini de çok zorlaştırmayalım. Yanlışlarımız varsa herkes söylesin, konuşalım, tartışalım, ayağınıza geldik. Tartışalım, doğrusunu bulalım, yanlışları düzeltelim. Ama dünyanın bulduğu, biz Amerika'yı da keşfetmiyoruz ki. Adamlar yapmış. Biz ona yapmaya çalışıyoruz. Onun yaptığını biz de yapmalıyız. Bunun için teşvik, bunun için eleştiri, bunun için soru, bunun için tenkit, bunun için şikayet, bunun için mahkemeleri kullanalım. Telefon kenara değerlendirelim. Ama daha iyisini yapmak için. Yoksa bu da olmasın, şu olmasın bir mesele daha. Kula bu çöplükte iç içe yaşar. Yaşar mı yaşamaz bana söyleyin. Bundan kimse rahatsız değil. Niye değilsiniz? Hani zehirleniyordunuz? Hani çöplükten rahatsızdınız? Hani bu sağlığa, yeraltı suyuna, havaya suyuna zarar veriyordu? Niye bir kul şikayet etmiyor? Arkadaşlar şapkayı önümüze koyacağız. Düşüneceğiz. Doğrusunu yapacağız. Bu konu ne siyasi bir mevzudur, ne karşılıklı onur gurur konusudur, ne filancalara haksızlık filan, böyle bir konu değildir. Bu bilimsel bir konudur. Bilim adamları gelmiş, projeyi hazırlamış, gereği yapılacak. Herkes de yardımcı olsun. Kusura bakmayın, belki biraz nasıl diyelim, alışıldığın dışına konuştum. Ama ben artık bu çöplük manzaralarına dayanamıyorum. Ülkemizin, şehrimizin, insanımızın bu çirkinliğe layık olmadığını düşünüyorum. Bu çirkinliklerden mümkün olan kısa sürede, mümkün olan en iyi çözümle mutlaka bir an önce kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Benim kanıma dokunuyor arkadaşlar. O çöplük turistler geliyor. Jeopark, Jeopark diyorsunuz. Jeopark belgesini verirken o çöplük oradaydı. O çöplük oradaydı. Arkadaşlar lütfen. Az birbirimize biraz da yardımcı olalım. İşimizi görelim. İşimizi görelim, temizleyelim, temizlenelim. Peki, teşekkür ediyorum sevgili saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, izninizle Süreyko'yla ilgili taze bilgiyi aldım arkadaşlardan. 2010.